Arkadaşlar kanalımıza ve ekranlarımıza hoş geldiniz. Roblox The Mimic miydi lan? Mimic'ti değil mi?
Evet.
Evet evet. The Mimic isimli map'imizdeyiz tekrardan. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Chapter birdeyiz. Bu chapter'lar da bölüm bölüm gittiği için biz de parça parça çekmek zorunda kalıyoruz. Bir de videolar çok uzun olmasın diye. Kanala abone olmayı, videolara like atıp yorum yapmayı unutmayalım. Şimdiden iyi seyirler hepinize. Hadi sarı kafa gidelim. Buralar açılmıyor. Aha, oteldeyiz.
Evet.
Eli oklar basmış.
Allah!
<laughs> Hüseyin abi gitti yine.
Oğlum.
<laughs>
Size gelmedi mi? Aa, düşmüş lan bu.
Yo.
Penguen mi?
Jumpscare.
Kaldırmayak ya.
Jump <laughs> Jumpscare gelmedi mi abi size?
Ya da kaldırak mı? İyi geldi.
E ben niye etkileniyorum bundan sadece? Oğlum ben bug'a girdim. Bug'a girdim şu anda. Ha tamam.
Asansör var arkamızda, bir de şurada odalar var. Bir oralara bakalım.
Ben konuşuyorum şu anda. <clears throat> Buralara bakalım mı? Açılan var mı diye.
Bakalım.
Yok. Emre binsene.
Ne biniyoruz?
Oğlum atlasana.
Ben bu şeyle
Asansörü.
Lan neredesiniz?
geliyorum bir dakika. Şu şeyle konuşuyordum ben ya. Ne anlatıyor diye.
Özcan yok. Ha, ya, ya Emre yok.
Niye ben buradayım?
Hı.
Hala karıştırıyor, şeklimi
Şeyle konuş.
<laughs>
değiştirdim.
<laughs> Hani you can't escape falan diyor. Bindim asansör.
Duyduk duyduk sesini. Abi hep beraber gidelim ya. Bak bütün jumpscare'leri ben yiyorum ondan sonra.
Yok yok, bir şey olmaz, devam et.
Hadi hadi. Gelin bakayım yanıma. Yanıma gel. Gel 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 gel. Aa, müzik çalıyor.
Ben de çalmıyorum şu anda.
Durdu.
Arkanda arkanda. Ha tamam, gölgeymiş.
Sola döndüm.
Korktum. Tamam.
Kapıları deniyorsunuz değil mi?
Evet evet, açılmıyor.
Düz devam edeceğiz.
Korkuyorum. Burada sağa dönüş. Gelmeyin, gelmeyin.
Ha! Bu ne lan? <laughs>
Bir sağ soldan kaç.
Abi ne oğlum?
Kaçtık.
Güm güm vuruyor.
Biz kaçtık.
Deli.
Aa, ne oldu?
Gelsene. Burada.
Aa, burada kapı var. Asansör var. Ay ben görmedim.
<laughs> Ben de görmedim.
Ben de ben de görmedim ama sesten gittim. <laughs>
Asansör bozuk.
Abi. Aa, oğlum başa geldik.
Ya ya harita var burada bak.
Yine labirentteyiz ya. Düz sağ yap, sağ.
Ne, ne yapalım biliyor musun? Aynen. Sağ yapalım direkt.
Bak düz. Evet. Hiç karıştırmaya gerek yok. Sağ yapacağız. Dümdüz gideceğiz. Zaten en sonda bir sola dönüş var en sonda. Oradan sol yapıp ilk sağa gireceğiz zaten. Başka sağ yok.
Benim.
Biz boşuna ezberliyoruz. İçeri girince zaten her şey karışıyor. Gelin.
Evet.
Hadi. Ama ilk sağdan gideceğiz, onu söyleyeyim.
İlk sağdan gideceğiz. Bak. Sağdan gidiyoruz. Buranın sonundan en sona doğru dayıyoruz. Bence stamina harcamayın. Birazdan gelecek bu. Evet. Şimdi Allah!
Ha, bana gözükmedi. <laughs>
Abi niye bana gözüküyor bunların hepsi? Bak boy tutuldum artık ya. Olmadı.
Devam devam devam.
Hayır, sağa dönüş bir tane olacaktı zaten. Ora ora. Tamam, sağa dönüş ora ora. Sonrasını ben ezberlemedim ama.
Ben ezberledim, devam.
Tamam. Siz öyle. Biri önden. Aa, aa, koyun geçti, gördün mü?
Ha, gördüm. Ee, ben hiç ezberlemedim siz ezberlediniz diye.
Devam hadi buradan ileri. Hüseyin abi video çekiyorsun sen.
Oğlum nereye?
Devam.
Hayır hayır, devam devam. Yeter ha, o abi tutuldum ya.
Ya, video sen çekiyorsun, devam.
Ya çekiyorum da. <laughs>
<laughs> Bir Türkiye'de alınca.
Abi. <laughs> Bir saniye sürdü. Hocam nereye?
Kafama göre gidiyorum ya. Dağılın.
Hayır hayır, dağılmayın. Bak saçma konuşma, dağılma abi. Ne dağılacağız?
<laughs> Geliyor. <laughs> Sen nasıl gidiyorsun öyle lan?
Ee,
Özcan.
Abi.
Benim stamina bitti. Abi çok... Dur dur. Dur dur.
Abi sıçtık.
Oğlum nasıl geliyor öyle tambur tumbur. Of.
Abi, tiplere bak ya.
Bir dakika bir dakika dur, stamina olsun dur. O, oğlum çok hızlı koşuyor lan.
Doldu doldu abi, devam.
Yemin ediyorum ensemde hissettim yani. Geliyor. Allah!
Aa, siktir. Öldün mü sen de ya?
Abi sen aldık. Bir dakika bir dakika dur, yine terledim ben.
ay.
<laughs>
<chuckles> Karşıma şey çıktı, tüylerim diken diken oldu. Ay. Ay.
Bir dakika bir dakika dur. Dur dur dur. Şu Özcan beklesene.
Bekliyorum ben, bekliyorum.
Bekle. Tek gitmek istemiyorum. <laughs> Çok kötü görünüyor ya. Oğlum nasıl bekliyorsun? Yoksun.
Yol başındayım işte, yolun başındayım arkanda.
O harita hiç tutmadı. <clears throat>
Harita bozuk bence, yanlış yapmışlar.
Abi labirentte hiç alakamız yok yani o gösterdiği haritayla.
Biz aynen. Aynen. Bakmak lazım ya.
Ya çok kötü koşuyor ya. Bacakları gördün mü? Ters. <laughs> Özcan'ın bir koşu var. Yakın orada, yakın. <laughs> Sol yap, sol yap. Niye sağ yaptın lan?
E, Ayrıldık abi işte, ikimizden birine ya gelecek ya gelmeyecek.
Oğlum salak mısın sen? Ben niye tek kalıyorum? Tek kalmak istemiyorum ben. Kalbim kişi oluyor.
Bana gel. Aa, kaçtım.
Aa! Aa! Allah kahretmesin. Oğlum yardım edin.
Abi nasıl bir yardım edelim?
Yardım. Ne bileyim lan, çok kötü geliyor ya. Dambur dumbur geliyor ya. Aa! Abi oradan kaçıyorum, oraya çıkıyor önüme. Ha! Oğlum yeter ya. Ben <laughs> yeter bırak. <laughs> Abi ben bu labirenti hiç sevmiyorum ya.
<laughs>
Yeter lan, canımdan can gitti ya.
Bir ışığın orada durayım dedim. Belki gelemez diye de geliyormuş ışığa yine.
Koşmayacaksın abi burada, sakin.
Aynısını ona da anlatsana.
<laughs> Orada orada gördüm. Gidiyor. Arkadaşlar bir toplaşalım mı? Kim bu?
Ben ben değilim o.
İleride ileride yaratık ileride.
Yok.
Düz.
Yanımda mısın sen?
Bak. Özcan aynı isim. Özcan bekle, oradan gittim ben. Biri biri <laughs> biri jumpscare yedi.
Yolun sonuna gel.
Sen mi?
Jumpscare.
Sen mi yedin?
Aynen. Aynen.
Abi siz niye siz niye çığlık atmıyorsunuz?
Jumpscare ben yedim.
Bak ben, ben dedim ki buraya geldim ben.
Buzamaz burada.
İleriden döndü. İleriden sol yaptı.
Beni takip et.
Burada. Yakın.
Ben
Geliyor. <laughs> Sen
hala ben
<laughs> Özcan aldı mı seni?
Yo yo arkandayım ben hemen.
<laughs>
hala ben
Gel gel buradan gideceğiz. Aa Özcan yok.
<laughs> Sen nereye gittin?
Oğlum salak mısın sen? Nereye gittin? Lan. Şşş.
He.
Ne? Aa! Buldum buldum.
Tamam tamam ben kendime çekiyorum onu, sen git.
Sende mi?
Bende bende. Sana geri, geri geliyor.
Oğlum çok Allah!
Ne oldu, anne bulmuştun?
Bulamadım, buldum, hemen hemen buldum sayılır da. Neredesiniz?
Emre abi niye köşede pustun, sen orada bekliyorsun?
Ben
<laughs>
stamina dolduruyordum ya.
<laughs>
<laughs> Siz nasıl gördünüz harita mı? Ben sizi göremiyorum, gördüm.
Burada.
Emre abi sen niye bekledin orada?
Beni yedi.
Bana geliyor.
Öldüm ya. Şimdi biz aşağıdan bakıyoruz ya, orası ne biliyor musunuz? Çıkış değil. Beyaz var, kırmızı. Bir hemen kontrol edeyim.
Arkadaşlar bir Allah rızası için bir birbirimizi bul.
Ben bir bak.
Aa.
Ben bir yer buldum. Gel gel.
Aa, burada bir şey var. Asansör. Emre'yi de şey Emre'yi bekleyelim.
Beni çeker ya size. Siz şimdi şu kırmızı yer mi asansör ya?
Aynen kırmızı yer asansör. Ee, seni çekmiyor abi. Çekti mi?
Evet.
Ha.
Üçüncü bölüme geçiyoruz yazısı.
Aa. Burada bir bölüm sonu yapalım mı yoksa devam edelim mi?
Olur. Yapalım. Yeniden başlat. Yeni bölüm.
Olur. Olur olur. Yeni bölüm, yeni maceralar, yeni korkular abi. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer bölümde görüşmek üzere. Evet. De Emre Emre devam edelim.
Tamam.
Evet. Bir kişi bir kişi düştü aramızda.
Hadi edelim.
Abi chapter birimiz bitmiş oldu. Evet. <clears throat>
Helal be bize. Ulan Özcan o kötü oldu ya.
Aga aga be.
Özcan düştü.
Özcan neyse sonuymuş Allah'tan.
Aynen.
Arkadaşlar kanala abone olmayı, videolara like atıp yorum yapmayı unutmayalım. Chapter ikide görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.